Yat kurban ol İsmailce, bıçak senden incinmesin.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, Hayat Yeniden Vakfı Açılış Galası ve Kırmızı Bisiklet Projesi lansmanına katıldı. Galada Aksu Haber'e konuşan Başkan Görgel, özellikle 6 Şubat depremlerinin merkez üssü olan şehrimizde sivil toplum kuruluşlarının bu anlamlı çalışmalarına ihtiyaç duyuyoruz. Hayat Yeniden Vakfı'nın başlatmış olduğu bu iyilik hareketinin hayırlara vesile olmasını diliyorum dedi.
Gerçekten emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Yuvası yapıldı. Bundan eminim ki bu çocuklar ve aileleri de çok mutlu oldular.
Kahramanmaraş'ın ihtiyaç duyduğu organizasyonlardan bir tanesi açıkçası. Hayat Yeniden Vakfı önemli bir iddiayla aslında kurulan bir vakıf.
Onların eğitimi, çünkü onlar kendilerini herhalde yalnız hissediyorlar.
Gerçekten iyi işler yapmak isteyen, iyilik hareketi olarak kendini ifade eden ve bu noktada da iyi bir organizasyon şeması ortaya koyan bir vakıf.
Bu proje onları yalnız olmadıklarını hissettirdi. Ve bununla ilgili daha sonra okul yönetimlerinin kadarıyla Maraş dışından da gelip çocuklarını bu eğitim yuvasında hayata hazırlatmak isteyen aileler çok olmuş.
İnşallah ben gerçekten bu niyetlerinin hayırla sonuçlanacağını ümit ediyorum. Bu gayretlerinin hayırla sonuçlanacağını ümit ediyorum.
Ve aile olarak göçmüşler, Maraş'a taşınmışlar.
Özellikle 6 Şubat depremini yaşamış bir şehir olarak bu tür faaliyetlere, bu tür vakıf organizasyonlarına, dernek organizasyonlarına, sivil toplum örgütlerinin bu anlamda inisiyatif almasına çok ihtiyaç duyuyoruz.
Çocukları bu eğitim yuvasından yararlansınlar diye. Hakikaten böyle bir hizmette katkım olduğu için çok mutlu oldum.
Hayat Yeniden Vakfı da bu noktada inisiyatif alan, bu noktada gerçekten benim üzerime düşen bir şey var mı diyen bir vakıf.
Annelerimiz evlatları söz konusu olduğunda gerçekten neleri başaracağını, nelerin üstesinden geleceğini buranın örneğiyle de bir kere daha göstermiş oldular.
Çok dediğim gibi kıymetli bir niyetle yola çıkıyorlar.
Evlatlarımızı sadece biz akademik başarı olarak yetiştirmek istemiyoruz.
Ve sonunda da ben iyi işler yapacaklarını umut ediyorum.
Kurumumuzda çeşitli atölyeler de açıldı. Bu atölyelerde
Hayırlı olsun.
Le yar yar.